Merhaba, bugün çok önemli bir konudan, bilinçaltından ve onun ruhsal yolculuğumuzdaki etkilerinden bahsedeceğiz. Bilinçaltı, tüm düşüncelerimizin, duygularımızın, geçmiş deneyimlerimizin ve hatta çocukluk travmalarımızın saklandığı bir alan gibidir. Günlük yaşantımızda farkında olmadığımız ama bizi yöneten birçok inanç işte burada saklıdır. Eğer hayatınızda sürekli tekrar eden olumsuz döngüler, tıkanıklıklar ya da huzursuzluk hissediyorsanız bilinçaltınızdaki eski inançlar bu duruma neden olabilir. Bu videoda bilinçaltının işleyişini daha iyi anlamanızı sağlayacak ve ruhsal anlamda bilinçaltı temizliği yapmanıza yardımcı olacak pratik teknikler paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Bilinçaltı nedir ve nasıl çalışır? Bilinçaltı her an, her saniye çevremizde olup bitenleri kaydeder. Ancak bizim bilinçli zihnimiz bu kayıtların sadece çok küçük bir kısmını fark eder. Çocukluk döneminde öğrendiğimiz ya da yaşadığımız her şey bilinçaltımıza kaydedilir ve hayatımız boyunca farkında olmadan bu kayıtlara göre hareket ederiz. Örneğin, çocukken bir başarısızlık yaşadıysanız ve o anda ben yeterli değilim inancı bilinçaltınıza kaydolduysa yetişkinlik döneminizde bu inanç sizi sabote etmeye devam edebilir. Bilinçaltı olumlu ya da olumsuz diye ayırt etmez. Ona neyi söylerseniz onu kabul eder ve kaydeder. Bu yüzden bilinçaltı temizliği ruhsal yolculuğun önemli bir adımıdır. Kendimize zarar veren inançlardan arındıkça daha huzurlu ve dengeli bir hayat yaşayabiliriz. Bilinçaltı temizleme yöntemleri. İlk olarak meditasyon. Meditasyon, bilinçaltımızda iletişim kurmanın en güçlü yollarından biridir. Derin nefesler alarak zihnimizi sakinleştirebiliriz ve bilinçaltımızdaki düşüncelerin yüzeye çıkmasına izin verin. İçsel çocuk meditasyonu gibi özel çalışmalar da yapabilirsiniz. Bu tür meditasyonlar eski travmalarınızı şifalandırmanıza ve geçmişteki olumsuz anıları serbest bırakmanıza yardımcı olur.
Affetme çalışmaları. Affetmek, bilinçaltında en ağır yüklerden kurtulmanın en güçlü yoludur. Geçmişte size zarar veren insanları ve kendinizi affederek büyük bir özgürlük hissi yaşayabilirsiniz. Unutmayın, affetmek karşı tarafı değil, sizi özgürleştirir. Ruhsal şifanın sürecini hızlandırmasına büyük katkı sağlarsınız. Pozitif telkinler. Bilinçaltımız sık tekrarlanan düşünceleri gerçekmiş gibi kabul eder. Bu yüzden kendi kendimize sık sık pozitif telkinler verin. Ben değerliyim, yeterliyim ve sevgiye layığım gibi cümleleri tekrarlamak bilinçaltınızdaki negatif inançları zamanla değiştirecektir. Telkinlerinizi sabah kalkar kalkmaz veya uyumadan önce yapmanız daha etkili olacaktır. Ritüeller, tütsü, kristaller ya da su elementi gibi enerjisel araçlar kullanarak bilinçaltınızı sakinleştirebilirsiniz. Bu ritüeller ruhsal enerjinizi temizler ve dengenizi bulmanıza yardımcı olabilir. Özellikle tütsü ve kristaller enerjinizdeki negatif titreşimleri dönüştürmek için oldukça etkilidir. Rüya çalışmaları. Rüyalar bilinçaltımızın bize mesaj verdiği en güçlü araçlardan biridir. Rüyalarımızı bir deftere not edelim ve onların sembolik anlamlarını keşfetmeye çalışın. Bazen rüyalarınız yüzleşmeniz gereken travmaları ya da değiştirmeniz gereken inançları işaret edebilir. Bu sembollerle çalışmak bilinçaltınızı daha iyi tanımanıza yardımcı olur. Zorluklarla karşılaşmak normaldir. Bilinçaltı temizliği yaparken eski travmalar ve bastırılmış duygular yüzeye çıkabilir. Bu tamamen doğal bir süreçtir. Kendinize şefkat gösterin ve sabırlı olun. Eğer bu süreçte desteğe ihtiyaç hissederseniz profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Her şifa yolculuğu kişiye özeldir ve herkesin kendi hızında ilerlemesi gerekir. Bilinçaltınızı temizlediğinizde ruhunuz hafifler ve hayatınızdaki tıkanıklıklar çözülmeye başlar. Sabırlı olun. Çünkü bu bir yolculuktur. Daha fazla bilgi edinmek ve ruhsal farkındalığınızı derinleştirmek isterseniz kanalımda ilerleyen zamanlarda paylaşacağım meditasyon ve farkındalık videolarını mutlaka takip edin.
Ayrıca birebir destek veya danışmanlık almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Detaylar için açıklama kısmını ziyaret edebilirsiniz. Unutmayın, bilinçaltınız size hizmet etmek için var. Onu şifalandırdığınızda ruhunuz hafifler ve yaşamınız daha huzurlu bir akışa girer. Sevgi ve ışıkla kalın.